Şimdi öncelikli olaraktan ben sizlere şöyle kararınızı göstereyim. Kararınız geldi. Öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Tam denkliğiniz açıklandı.
Harika.
Kararınızı sizlere zaten hem dijital olarak hem de fiziksel olarak da göndereceğiz. Yakın zamanda beraber işlemlerinizi başlatmıştık. Denklik işlemlerinizi. Öncelikle sürecinizi çok kısa bir değerlendirmenizi sizlerden rica edeceğim.
Yaklaşık 3 ay, 3-4 ay kadar önce size bir merhaba demek amaçlı aradım. Önce biraz evrak toplama işlemleri ki bizler için çok yabancı, çok yeni bir süreç olduğu için çok fazla bilmediğimiz süreçler vardı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden biraz ilk başlarda fazla görüştük sizlerle.
Evet.
Daha sonra rayına girdi.
Hı hı.
Ben desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Tamamdır. Çok
E, süreç çok çok hızlı ve güvenli adımlarla ilerledi.
Hı hı.
O- Oldukça memnun ve mutluyum sizlerle beraber olduğum için.
Hı hı. Süper. Şimdi öncelikli olaraktan ben sizlere şöyle kararınızı göstereyim. Kararınız geldi. Öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Tam denkliğiniz açıklandı.
Harika.
Kararınızı sizlere zaten hem dijital olarak hem de fiziksel olarak da göndereceğiz.